Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Efe. Bugün sizlerle beraber HOPİ uygulamasında bedavaya 15 TL'yi ben nasıl yaptım ve bu 15 TL'yi nasıl kullanabilirim bunu anlatacağım size. Öncelikle HOPİ uygulaması nasıl bir uygulama, güvenilir mi onu söylemek istiyorum. HOPİ uygulaması güvenilir bir uygulama. Play Store'da da var arkadaşlar. Play Store'a HOPİ yazıp indirebilirsiniz. HOPİ uygulaması içerikleri böyle alışveriş sitesi benzeri bir şey. Hatta alışveriş sitesi diyeyim ben size. Burada gördüğünüz gibi ayakkabı, saat filan satıyorlar. Bizim bunlarla işimiz yok arkadaşlar. Bizim burada bedavaya nasıl para kazandım, bu bedavaya kazandığım parayı nasıl kullanabilirim bunu anlatacağım size. Gördüğünüz gibi benim 15 TL'm var. Ben bu 15 TL'yi nasıl yaptım arkadaşlar? Onu söyleyeceğim. Siz HOPİ uygulamasını indirin arkadaşlar ve HOPİ uygulamasını indirirken size kayıt olma sırasında bir davet kodu istiyor. O davet kodunu, bu davet kodunu oraya yazın arkadaşlar. Uygulamayı 5 TL ile başlıyorsunuz. 5 TL'niz olmuş oluyor. Peki ben bu 5 TL'yi nasıl 15 TL yapacağım? Yani nasıl çoğaltacağım diyecek olursanız uygulamayı indirdikten sonra davet kodunu da, bu davet kodunu girdikten sonra da arkadaşlar size de aynı bu şekilde sayfa çıkacak. Buradan kendinize tıklıyorsunuz ve arkadaşının davet et kısmı olacak burada arkadaşlar. Burada size 5 paracık gösterecek. Ben de 15 paracık gösteriyor çünkü 15 TL'm var şu anda. Bu davet kodu ile annenizi ve babanızı arkadaşlar bu siteye kayıt edin ve kendi davet kodunuz ile kayıt edin ama. Kendi bu davet kodunu yazmayın. Kendi davet kodunuzu yazın ki sizin kendi hesabınıza 5 TL gelsin. Kaç kişi davet ederseniz size 5 TL geliyor arkadaşlar. Ben şu anda 2 kişiyi davet ettim. Bir de kayıt olduğum için 5 TL verdi. Şu anda benim bakiyede 15 TL var. Bunu kullanacağız şimdi arkadaşlar. Hemen buradan bilgisayara geçiyorum ben şimdi. Evet arkadaşlar, HOPİ uygulamasında bir kampanya var şu anda 15 TL'lik. Bu kampanya sadece Perdigital'da geçerli. Perdigital'da 20 TL üzeri alışverişlerde 15 TL indirim kazanıyorsunuz. Daha demin benim hani 15 TL paracığım vardı ya, 15 TL paracığı ben burada kullanacağım arkadaşlar. Hemen şu anda gördüğünüz gibi ben şu anda bilgisayardayım arkadaşlar. UC alacağım arkadaşlar. Bu UC'yi de 37 UC'lik alacağım ve bunu sizlere yayında dağıtacağım. dLive'da yayın yapıyorum arkadaşlar. Siz de girebilirsiniz açıklama kısmından UC'li yayınlar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda hemen bir yapalım. Bir adet ekledim. 2 adet, 3 adet, 4 adet, 5 adet. Şu anda 18 TL oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Benim bunu şimdi 20 TL yapmam lazım veya 20'nin üstünde bir şey yapmam lazım. Hemen bir tane daha ekleyeyim. Kaç TL oldu? 22 TL oldu arkadaşlar. Şimdi ben bu 22 TL'de gördüğünüz gibi bakiyeniz Yeterli bakiyeniz yok diyor arkadaşlar burada. Ve 20 TL üzeri alışverişlerde burası çıkıyor arkadaşlar. Hopi. Hopi kullanma kısmı çıkıyor. Bizim için önemli olan yer. Mesela burası şimdi 5 TL'lik bir alışveriş olsaydı burada Hopi şeyi çıkmayacaktı. 20 TL ve üzeri şeylerde çıkıyor bu. Hemen buradan Hopi ile ödemeyi, yani Hopi'den 15 TL kullanmak için buraya tıklayacağım. Burada gördüğünüz gibi size söylüyor Hopi kimlik kodunu girin diyor. Kimlik kodu neredeymiş abicim? Hemen buradaymış, ortada. Şimdi hemen telefona geçelim arkadaşlar. Evet, şu anda telefondayız. Paracığın yanındaki kısma tıklıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bende kod gösteriyor. Bu kod bir saniyede bir dakikada bir yenileniyor arkadaşlar. Bu kodu direkt hemen bilgisayara yazmam lazım benim. Hemen bilgisayara geçelim şimdi. 76 15 51 37 ve 82. Tamam. Şimdi hemen devam et diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada harcamak istediğiniz limiti söyleyin diyor bize. Yani kaç para harcamak istiyorsunuz? 15 TL mi? 10 TL mi? 5 TL mi? Ben 15 TL'mi kullanacağım şimdi. Hemen buraya 15 TL yazıyorum ve devam et diyorum. 15 TL hesabınızdan düşecek diyor. Şimdi benim 7,5 TL bakiyeden gidecekmiş gördüğünüz gibi. Hemen yani 22 TL'lik alışverişe şu anda ben arkadaşlar 17 TL veriyorum. Hemen bonusu kullansam mı diyeceğim de neyse kalsın. Hemen buradan onaylıyorum diyorum arkadaşlar siparişe devam etmek için. Ve siparişiniz tamamlandı diyor. 3 TL'lik arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi 6 adet 37 ucu aldım ben. 22 TL yerine 7 TL ödedim. Efsane bir kampanya arkadaşlar. Şu anda Perdigital'da bunun süresi belli değil arkadaşlar. Yani bitiş süresi belli değil. Siz de hızlıca yapabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.